Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere atkılarda, şallarda, berelerde ve yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Böyle orta kalınlıkta, şöyle de göstereyim. Evet, şişlerimde gördüğünüz gibi 3 tane, 2 çift, bir tek. Şimdi bu tek olan şişimle modeli başlıyorum arkadaşlar. Numarası 6. Bu çiftli şişimizle de örüyoruz. 5 numara. Evet, şimdi ilk olarak modeli başlıyorum. İlmeklerimi atıyorum. Bu tek olan 6 numara şişimi aldım. Ve ilmeklerimi atıyorum. İlmeklerimi de sıkı sıkı atmıyorum arkadaşlar. Böyle rahat örebileceğim şekilde atıyorum. 2, 4, 6. Evet, şöyle ilmeklerimi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 ilmek attım. Şurayı da şöyle bağlıyorum. Fazlasını da kestim. Şimdi başlıyorum. Evet, şimdi 5 numara şişimin birini aldım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İpi kendime doğru aldım. Şişimin başına bir kez doladım, artırma yaptım. Daha sonra sıradaki iki ilmeği ters örerek kestim. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüp kestim. Evet, burada artırma yapıp ilmeklerimizi 2 2 ters örerek kesiyoruz. Evet, artırma yaptım. Son kalan iki ilmeğimi de birlikte ters örüp kestim ve bu sadece kenar ilmeğim kaldı. Burada artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Başlarken yapıyoruz. Artırmamızı hep başlarken yapıyoruz. Bitirirken artırma yapmıyoruz. Model boyu bu şekilde. Evet, şişimi bırakıyorum ve diğer 5 numarayı alıyorum. Yine ekranda da göstereyim. 5 numarayı aldım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Artırmamı yaptım. Şu şişimi kaldırayım, kamerayı odaklamıyor. Evet, şimdi normal ilmeğim önde, artırma ilmeğim arkada. Yine iki ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum.
Burada sıralamayı şaşırmıyoruz arkadaşlar. Normal ilmeğimiz kesme yaptığımızda zaten hep keserek örüyoruz da bu normal ilmeğimizin önde olması lazım. Artırmamı yaptım. 2 ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. 2 ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. 2 ilmeği birlikte ters örüp kestim. Son 2 ilmeğimi de yine kestikten sonra kenar ilmeğimi, dediğim gibi burada artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Zaten bir sırada biten model, yani sıra tekrarı yapıyoruz. Bir kez daha anlatıp tamamlayayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Artırmamı yaptım. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. 2 ilmeği birlikte ters örüp kestim. Artırmamı yaptım. 2 ilmeği birlikte ters örüp kestim. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, kenar ilmeğimi örmeden artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben atkıyı ördüm, tamamladım. Sadece kesmesi kaldı. Şöyle ilk önce göstereyim. Bakın. Bayağı uzun ördüm ben. Siz tabi uzunluğunu hangi ölçüde yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle gösterdikten sonra şimdi ilk olarak kesip bitireyim.
Evet, baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Artırma ilmeğimi ördüm ve bu arkadaki ilmeği diğer ilmeğin üzerinden attım. Şu ilmeğimi de uzatıyorum arkadaşlar ki büzmesin. Yine sıradaki ilmeği düz örüyorum. Şöyle siyah alanda göstereyim. Diğerini üzerinden atıyorum. Şöyle ilmeğimi de uzatıyorum. Yine artırma ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeği üzerinden attım. Sıradaki ilmeği ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden attım. Sıradaki ilmeği ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden attım. Evet, aynı şekilde devam ediyorum. Şuranın büzmemesine dikkat ediyorum. Şöyle uzatıyorum ilmeğimi. Büzme yaptırmadan kesiyorum. Yine uzatıyorum ilmeğimi ve ördüğüm ilmeğin üzerinden atıyorum. Sıradaki ilmeği ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden attım. Sıradaki ilmeği ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden attım. Evet, şimdi kesiyorum. Şöyle bu şişi de çıkarıyorum ve tığımla şöyle bir zincir çekip öyle bırakıyorum ilmeğimi. Evet, bu şekilde bakın büzme de yapmadı. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle uzun uzatıya da göstereyim. Dediğim gibi ben uzunu ördüm. Şöyle yine arka yüzü de ön yüzü de aynı.